Düşünün, karanlık bir odadasınız. Elinizde sıkıca tuttuğunuz bir fener var ama yakmayı hiç düşünmediniz. Odaya alıştınız. Karanlık tanıdık, gölgeler güvenli geliyor. Ama sonra bir şeyler değişmeye başlıyor. Duvarlar daralıyor, nefes almak zorlaşıyor, her adımınızda bir engele çarpıyorsunuz. Ve en sonunda öyle bir noktaya geliyorsunuz ki artık dayanılmaz hale geliyorsunuz. İşte o an eliniz titreyerek fenere uzanıyorsunuz. Ve ışık yanıyor. İnsanlığın yolculuğu da çoğu zaman böyle. Ego tanıdık ve güvenli hissettiren bir karanlık yaratır. Ama bu karanlık zamanla acıyı doğurur. İşler ters gitmeye başlar, hayat çöküşler yaşatır. Tekrar eden döngüler içinde sıkışırız. Ve ancak acı dayanılmaz hale geldiğinde içimizde hep var olan ama görmezden geldiğimiz o ışığı açma cesaretini buluruz. İşte bu yüzden büyük dönüşümler genellikle büyük acılardan doğar. Egonun yarattığı acı en sonunda onu yok eden şey olur. Çünkü acı insanı uyanmaya zorlar. Kendi içsel ışığını açmaya, gerçeği görmeye ve sonunda karanlık odadan çıkmaya yönlendirir. Ama soru şu, uyanmak için mutlaka acı çekmek zorunda mıyız? Ya ışığı çok daha erken yakmayı seçebilseydik? Zihin ortadan kaybolduğunda farkındalık da onunla birlikte yok olur. Ve farkındalığın olmadığı her yerde zihnin ürettiği her şey er ya da geç bir tür deliliğe dönüşür. Komünizm de işte böyle başladı. Temelde iyi bir fikir olarak. Dünyada büyük bir adaletsizlik vardı. Güçlüler milyonlarca işçiyi sömürüyordu. Bazıları bu eşitsizliği gördü ve bunu değiştirmeliyiz dedi. İnsanların bakış açısını değiştirmek istediler. Bu işçiler sömürülüyor. Bu gücü kapitalistlerin elinden almalıyız. Devlet yönetmeli, herkes için daha adil bir düzen kurmalıyız. Harika bir vizyondu. Daha iyi bir dünya yaratma arzusuyla doğmuştu. Ancak gözden kaçan şey bu fikri hayata geçirenlerin kendi bilinç seviyeleriydi. Egoları güçle ve kontrolle nasıl bir dönüşüm geçirecekti? İşte bu düşünülmedi. Ve farkındalık olmadan her iyi fikir sonunda kendi gölgesine yenik düşer.
Ego zihninizle tamamen özdeşleşmenin ve bunun farkında olmanın sonucudur. İşte bu yüzden dünyayı değiştirmek isteyenler bir şeyi gözden kaçırdılar. Benim bilinç seviyem ne olacak? Bunu sorgulamadıkları için yok etmeye çalıştıkları kötülükleri farklı bir biçimde yeniden yarattılar. Bu döngü birçok üçüncü dünya ülkesinde tekrar tekrar yaşanır. Bir hükümet devrilir, yerine bir başkası gelir. Genellikle bu değişimi isteyenler iyi niyetlidir. Mevcut yönetimi yozlaşmış bulurlar. Bunlardan kurtulmalıyız, halkı sömürüyorlar derler. Haklıdırlar da. Ama sonra ne olur? Yeni lider sahneye çıkar. Bana oy verin. Hatta gerekirse ben kendim oy veririm. İsteseniz de istemeseniz de oy kullanacağım. Bu yozlaşmış hükümeti yıkıp sizin için daha iyisini getireceğim. Ve işte tam o an bilinçsiz ego harekete geçer. Güce kavuştuğu anda içeride yıllarca gizlenmiş olan o ego birden büyür, kontrolsüzce şişer. İlk bakışta son derece mütevazi ve alçak gönüllü görünen birine gerçek bir güç verin. Ne olacak bir bakın. Önceden sessiz, hatta neredeyse itaatkar görünen biri, gücü ele geçirir geçirmez bambaşka birine dönüşebilir. Çünkü egonun kendini gösterme fırsatı olmadan küçük kalması, onun yok olduğu anlamına gelmez. Evde ailesiyle veya küçük çevresinde varlığını sürdürür. Ama o kişiye gerçek güç verildiğinde, o bastırılmış ego bir canavara dönüşebilir. Bu sadece siyasetle sınırlı değil. Spiritüel topluluklarda bile aynı hikayeyi görebilirsiniz. Örneğin geçen yüzyılda Oregon'da bir spiritüel topluluk vardı. Başlangıçta çok uyumlu, neredeyse tamamen egosuz görünen bir kadın vardı. Ona büyük bir güç verildi ve sadece birkaç hafta içinde değişim başladı. Egosu o kadar hızlı büyüdü ki kısa süre içinde ortada bir canavar belirdi. Ve sonra bir anda spiritüel aşramda makineli tüfek taşıyan insanlar belirdi. Kendimizi bu kötü insanlardan korumalıyız dediler. İşte ego böyle çalışır. Ego düşmansız var olamaz. Hayali benliğini ayakta tutmak için her zaman bir düşmana ihtiyaç duyar. Ve bu yüzden bilinçsizce yeni düşmanlar yaratır. Kendi varlığını sürdürebilmek için savaşacak bir şeyler bulmak zorundadır. Gerçek farkındalık olmadan en iyi fikirler bile zamanla kendi zıttına dönüşür. Ego kontrolü ele alındığında ve farkındalık ortadan kaybolduğunda şeytanlaştırma başlar. Politikacılar bunu yapar, medya bunu körükler. Düşman yaratmak egonun hayatta kalma mekanizmasıdır. Çünkü kendini ancak ötekine karşı konumlandırarak var hissedebilir. Ve böylece bilinçsizlik kolektif acıyı besler.
Ama şu gerçeği görmek gerekiyor. İnsanlığın çektiği en büyük acılar doğa tarafından değil, yeni insanlar tarafından yaratılmıştır. Son iki bin üç yüz yılda depremler, seller, volkanik patlamalar ya da tsunamiler elbette olmuştur. Ancak gezegeni saran kitlesel acının büyük bir bölümü insan elinden çıkmadır. yirminci yüzyılda milyonlarca insan cehennemi yaşadı ve bu cehennem doğa değil, diğer insanlar tarafından yaratıldı. Bu uzun zamandır dünyaya hükmeden bilinç durumunun bir yansımasıdır. İnsanlar farkındalıktan koptukça kendi cehennemlerini inşa ederler. Ancak burada önemli bir dönüşüm noktası var. Uyanış. Ben genellikle geleceği tahmin etmeye çalışmam. Çünkü buna etki eden sayısız değişken var. Ama bir şeyden eminim. İnsanlık uyanıyor. Ve bizler burada tam da bu sürecin içinde olduğumuz için bu uyanışın gerçekleştiğine dair güçlü bir işaret taşıyoruz. Zaten belirli bir ölçekte başlamış olan bu dönüşüm giderek büyüyor. Peki birey olarak bizim rolümüz ne? Egonun tuzağına düşmek yerine farkındalığımızı geliştirmek. Dünyayı değiştirmek için önce kendi iç dünyamızla yüzleşmek. Çünkü dışarıda gördüğümüz kaos aslında insan bilincinin içsel durumunun bir yansıması. Ve bu dönüşüm içeriden başlamadıkça dış dünyada kalıcı bir değişim yaratmak mümkün değil. Gerçek değişim düşman yaratmadan gerçekleşir. Çünkü aydınlanmış bir insanın karşısında düşman kalmaz, sadece henüz uyanmamış bilinçler vardır. Ve onları değiştirmeye çalışmak yerine önce kendimiz bir ışık kaynağı olmalıyız. İnsanlığın uyanışı gerçekten büyük ölçekli bir dönüşümü başlatmaya yetecek mi? İşte emin olamadığım nokta bu. Şu an dünyada belirli bir yüzdede manevi bir uyanış gerçekleşiyor. Ancak eski bilincin çekim gücü hala çok güçlü. Eğer eski bilinç kendini savunmak için karşı koyarsa, ki genellikle böyle olur, bu büyük bir yıkımı da beraberinde getirebilir. Ve işte kritik soru burada doğuyor. Bu uyanış kolektif ölçekte büyük bir acıyı önlemeye yeterli mi? Yoksa insanlık yine kendini acı çektirerek mi dönüşecek? Tarih boyunca bilinçsizliğin yoğun olduğu her dönemde büyük acılar yaşandı. Savaşlar, baskılar, kaos. Tüm bunlar insanların kendilerini körü körüne eski düşünce kalıplarına bırakmalarının sonuçlarıydı. Peki şimdi farklı olabilir mi? Bu yeni bilinç insanlığın şu an olduğu yerden mi doğacak? Yoksa büyük çapta bir acı sürecinden mi geçmek zorundayız? Çünkü uyanış henüz küresel düzeyde değil. Bazı bölgelerde güçlü şekilde hissedilse de dünya geneline yayıldığını söylemek için erken. Ve eğer bilinçsizlik çok derinse insanlar gerçekten uyanmadan önce daha büyük bir çöküş mü yaşayacaklar?
Burası önemli bir dönemeç. Çünkü bu sadece insanlığın genel bir sorunu değil, bireysel bir seçimdir. Her bireyin önünde iki yol var. Farkındalığı seçerek uyanmak ve eski kalıplardan özgürleşmek, diğeri ise acı yoluyla öğrenmek. Ve şunu sormalıyız. Benim için hangisi geçerli? Gerçekten uyanmaya hazır mıyım yoksa bilinçsizce acının içinde mi sürüklenmeye devam edeceğim? Dünya değişirken bu değişime bilinçli bir gözle mi bakacağım yoksa eski düşünce yapısının içinde mi kaybolacağım? Cevap her zaman bizim içimizde. Acı egoyu parçalayarak uyanışı getirir. Bu dönüşümden önce hem bireysel hem de kolektif seviyede geçerli olan basit bir gerçek var. İnsan ancak yeterince acı çektiğinde uyanır. Düşünelim. on yıl önce birine Şimdinin Gücü veya Yeni Dünya gibi bir kitap verildi. Merakla kapağı açtı. Yazarı kim diye baktı, birkaç sayfa okudu. Ve sonra rafa kaldırdı. Hayatına devam etti çünkü henüz hazır değildi. Ama sonra biraz daha acı çekti. Başarısız bir evlilik, işini kaybetmek, mali bir çöküş, sağlığın bozulması. Derken acı egonun kabuğunda ilk çatlakları açmaya başladı. Yaşamın baskısı dayanılmaz hale geldiğinde bir gün raftaki kitabı tekrar eline aldı ve aman tanrım şimdi anlıyorum dedi. İşte o an ilk gerçek uyanışıydı. Ve büyük ihtimalle yaşadığı yoğun acı olmasaydı bu uyanış asla gerçekleşmeyecekti. Çoğu zaman acı egonun kendi kendine yarattığı bir hapishanedir. Yanlış seçimler, sürekli çatışmalar, içsel huzursuzluk. Ego varlığını sürdürebilmek için dram yaratır. İnsan sürekli olumsuz ilişkiler, bitmek bilmeyen iş problemleri ve kendini tekrar eden mutsuzluk döngüleri içinde sıkışır. Ve sonunda beden de bu yüke dayanamaz. Peki hastalıklar? Her hastalık bilinç tarafından mı yaratılır? Belki hayır. Ama bilinç ile hastalık arasında bir bağ olduğu artık tıp dünyasında bile kabul ediliyor. Sürekli stres, kaygı ve olumsuzluk içinde yaşamak hastalığa davetiye çıkarıyor. İşte buradaki paradoks şu. Ego kendini güçlendirmek için acıyı yaratır. Ama yarattığı acı eninde sonunda onun sonunu getirir. Çünkü yeterince acı çeken insan ego hapishanesinden çıkmaya başlar. Ve işte o an gerçek özgürlüğe ilk adımını atar.
Şimdi geriye dönüp baktığımızda tüm bu döngülerin ego, acı, uyanış aslında birbirine nasıl bağlı olduğunu görebiliriz. Acı, egonun yarattığı bir yan üründür. Ancak aynı zamanda onun sonunu getiren bir güçtür. Tıpkı bir tohumun kabuğunu çatlatıp filizlenebilmesi için sıkışıp kalması gerektiği gibi insan da bazen kendi içindeki duvarları kırmadan gerçek bir dönüşüm yaşayamaz. Ancak burada en önemli soru şudur. Uyanmak için gerçekten daha fazla acıya ihtiyacımız var mı? Yoksa acıyı beklemeden ışığı kendi irademizle yakalayabilir miyiz? Gerçek şu ki insanlık büyük bir dönüm noktasında. Bir yanda bilinçsizlik ve egonun sürüklediği acı dolu bir yol var. Diğer yanda ise farkındalık ve içsel dönüşümle aydınlanan bir yol. Bireysel olarak biz hangi yolu seçersek, kolektif bilinç de o yönde şekillenecek. O halde sormamız gereken en önemli soru şu: Işığı açmak için daha fazla bekleyecek miyiz? Yoksa şimdi mi harekete geçeceğiz? Karar sizin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.